Kansızlık nelere yol açar? Aşırı kansızlık belirtileri. Kansızlığın önüne geçebilmenin yolları bir takım sağlıklı ve temel gıdaları tüketmekten geçer. Günümüzdeki toplumlarda ağırlıklı olarak karşılaşılan bir sağlık problemi olan kansızlığa iyi gelen yiyecekler insanlar tarafından merak ediliyor. Genel olarak hemoglobin seviyesinin normal altında seyretmesiyle birlikte oluşum gösteren kan hastalığı olarak tanımlanır. Büyük ya da ufak fark etmeksizin her yaş aralığına sahip insanlarda meydana gelen ve çoğunlukla demir minerali eksikliğinden yahut vitamin eksikliğinden kaynaklı olan kansızlık halinde kanda olması gerekenden daha az miktarda alyuvar ya da diğer adıyla sağlıklı kırmızı kan hücresi bulunur. Bu durum söz konusu olduğunda insanların gündelik hayatında sorun teşkil eden ve kimi durumda tehlike arz edebilen bir yapıda kendini gösterir. Peki yetersiz beslenmeye bağlı olarak vücudun ihtiyacı olan gıdaları alamaması sonucunda karşılaşabilen bir sağlık problemi olan kansızlığa iyi gelen yiyecekler nelerdir? Sebze ya da meyveler dışında pirinç, yulaf, mısır, buğday ve çavdar gibi tam tahıllar kansızlığa iyi gelir. Öte yandan kansızlık için en etkili besinler arasında kuru yemişler, bezelye, baklagiller, barbunya ve ceviz yer alır. Kırmızı et, karaciğer, dalak, tahin, pekmez, pazı ve ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, kuru üzüm, kuru kayısı, balık, tavuk, elma, portakal, yumurta, kuru baklagiller kansızlığa iyi gelen besinlerden bazılarıdır. İçerisinde büyük ölçüde B9 barındıran gıdalar olan koyu yeşil yapraklı sebzeler, turunçgiller, ceviz, yumurta sarısı, fındık ve kuru baklagiller kansızlık için tüketilebilecek yiyeceklerdendir. B12 içeren besinler: et, somon, süt, kabuklu deniz ürünleri, karaciğer, ton balığı, peynir gibi B12 vitamini açısından zengin gıdalar kansızlığa iyi gelen yiyeceklerdendir. Deniz ürünleri: Kansızlık için demir açısından zengin besin değeri taşıyan sardalya, hamsi, midye ve istiridye gibi deniz ürünleri sizin için oldukça önemlidir. Sebzeler: Yüksek miktarda folik asit ve demir içeren koyu yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, ıspanak ve kuşkonmaz kansızlığa iyi gelen yiyecekler arasındadır. En etkili besinler nelerdir? Kuru baklagiller, kuru fasulye, mercimek, nohut, iç bakla, barbunya gibi. Yeşil yapraklı sebzeler, maydanoz, nane, roka, ıspanak, pazı, brokoli, dereotu, pekmez, tahin, kuru meyveler. Kuru üzüm, kuru erik, kuru incir, hurma, kuru kayısı gibi. Yağlı tohumlar, fındık, ceviz, badem, taze meyveler, portakal, kavun, çilek, dut, muz gibi. Taze bezelye, mercimek, nohut, börülce, fasulye, yeşil biber, tofu, soya fasulyesi, kırmızı et, domates, fesleğen, dereotu, kekik, karabiber, kimyon, tavuk, ton balığı, somon, hindi, yumurta, yoğurt, süt, karalahana, çilek, greyfurt, kuru erik, kuru üzüm, yaban mersini, keten tohumu, kuşkonmaz, enginar, zerdeçal, susam, zeytin, istiridye, balık yağı, balık yumurtası, hamsi, sardalya.